Değerli futbol severler, T F F birinci Lig'de otuzuncu hafta geride kaldı ve bu hafta yine birbirinden bol gollü güzel karşılaşmalar oynandı. Lider Samsunspor kazandı. Şampiyonluk yarışındaki diğer rakipleri Çaykur Rizespor ve Eyüpspor puan kaybederken Sakaryaspor ise fırsat tepti ikincilik yarışında. Samsunspor'la başlıyoruz. Samsunspor evinde Pendikspor'u dört iki yendi lider Samsunspor ve yoluna dolu dizgin devam ediyor. yirmi maçlık bir seri var Samsunspor'da. Öne geçmişti Samsunspor. Sonrasında on kişi kaldı. iki sıfırı buldu. Pendikspor iki sıfırdan iki ikiye çevirdi maçı. Zeki Yavru'nun harika bir frikik golü vardı bu arada. Son anlarda gelen Yusuf Abdioğlu golü de Samsunspor'u maçın sonucunu tayin etti ve Samsunspor liderliğini sürdürdü. dört ikilik farklı bir galibiyetle. Zirveyi yakından ilgilendiren bir diğer önemli karşılaşmada Eyüpspor küme düşme hattından uzaklaşmak isteyen Erzurumspor karşısında zorlandığı mücadelede bir puanı Uğur Demiroğlu'nun son dakikalarda attığı golle kurtardı ve Eyüpspor son haftalardaki düşüşüyle devam etmiş oldu. Son haftalarda iyi performans sergileyemiyor Eyüpspor. Zafer Turan ilk, ikinci maçından da galip gelemedi. Eyüpspor ve şampiyonluk yarışında puan kaybetmeye devam ediyor. Bir diğer e, önemli maçta ise Çaykur Rizespor playoff hattına tutunmak isteyen rakibi Bandırmaspor'la sıfır sıfır berabere kaldı ve ikincilik anlamında e, fırsat tepmiş olduğu Çaykur Rizespor'da e, e, Çaykur Rizespor adına son haftalarda iyi giden bir Çaykur Rizespor var ama e, bu, bu hafta alınacak galibiyet onları ikinci sıraya tam anlamıyla yerleştirebilirdi ama Bandırmaspor buna izin vermedi. Ee, Eyüpspor'un puan kaybı ve e, Çaykur Rizespor'un puan kaybettiği dönemde Sakaryaspor Altay karşısında belki de ikinciliği e, alabilirdi bir galibiyetle. Ama Altay e, karşısında adeta e, kazanılan penaltı, Altay'ın kazandığı penaltı, Isaac Donkor'un kırmızı kart görmesi maçın kırılma anı oldu. E, Sakarya, e, Altay, e, Sakar, Sakaryaspor beraberliği bulmasına rağmen on kişiyle mücadelesine rağmen Altay üç birlik net bir galibiyetle küme düşme hattında çok kritik bir galibiyet aldı ve üst üste ikinci galibiyetini aldı. Samsunspor ise adeta fırsat tepti bu mağlubiyetle birlikte. E, haftanın bir diğer önemli karşılaşmasında ise Göztepe deplasmanda Denizlispor'u iki sıfır mağlup ederek playoff'a yakınlaşma anlamında önemli bir galibiyet aldı sarı kırmızılı ekip. Ee, yeşil siyahlı Deniz, ekip Denizlispor ise küme düşme yolunda ya, kan kaybetmeye devam ediyor ki Denizlispor için de çok kritik bir dönemeç.
E, Giray Bulaklı yollarının ayrılmasından Kemal Kılıç'la çıkılan ikinci maçtan da ikinci mağlubiyet alınmış oldu. Böylelikle e, önümüzdeki haftalarda Denizlispor bakalım nasıl bir performans sergileyecek. E, küme düşme hattını yakından ilgilendiren bir diğer mücadelede e, Manisa e, Futbol Kulübü Gençler Birliği'ni iki bir e, mağlup etti. Bu sonuçla e, Manisa Futbol Kulübü de playoff yolunda önemli galibiyet aldı ama Gençler Birliği için işlerin çok daha zorlaştığını söyleyebiliriz. Özellikle Denizlispor ve Gençler Birliği küme düşme hattında kan kaybetmeye, puan kaybına e, devam ediyorlar değerli futbol severler. Ve haftanın değerlendireceğimiz son maçında Keçiörengücü Tuzlaspor karşısında bir sıfır mağlup oldu. Tuzlaspor e, aslına bakıldığında pek hedefe oynayan bir takım gibi gözükmese de zaman zaman sürprizler yaratan, sürprizler yapan takımlardan biri. Keçiörengücü ise e, aldığı mağlubiyetle son dönemdeki sonuç anındaki performansıyla da hayal kırıklığı yarattığını söyleyebiliriz. Ama playoff yarışında yine e, playoff hattında olan bir Gençler Birliği var ve e, aslında da şampiyonluk ilk ikiye de çok uzak bir Keçiörengücü yok şahsen diyebiliriz. T F F birinci Lig'de otuzuncu haftanın maçlarını kısaca değerlendirdik. E, değerli futbol severler, başka videolarda beraber olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.